Evet, merhaba çocuklar. Sıradaki konumuz veri toplama ve değerlendirme. Evet, ilk önce araştırma sorusu kısmına başlıyoruz. Burada bilmemiz gereken belli başlı terimler var. Bunlardan ilki araştırma. Araştırma nedir? Araştırma bir konuda bilgi toplamak için yapılan iştir. Mesela ne? Merak ettiğiniz bir şey için Google'da yaptığınız arama bir araştırmadır. Veya çözemediğiniz bir soruyu öğretmeninize sormak da yine bir araştırmadır. Ya da bilmediğiniz bir konuyla ilgili ya da fikir almak için başkalarına soru sormanız da yine bir araştırmadır. Bunların tümü bir araştırmadır. Örneklem bu neymiş? Araştırma yapılırken belirlenen soruların sorulduğu kişi ya da gruptur. Araştırmanın doğru sonuç vermesi için soruların uygun kişilere sorulması gerekir. Ee, örnek verelim yine okullarda öğrencilerin en çok hangi yiyeceği tükettiği hakkında yapılan bir araştırma için uygun örneklem okul kantincileridir. Yani sonuçta onlar sattığı için bu yiyecekleri e, okulda neyin daha çok tüketildiğini onlardan daha iyi kimse bilemez. Evet, mesela başka yeni bir futbol ayakkabısı üretmek için yapılan bir araştırmada uygun örneklemde yine futbolculardır. Çünkü esas onlar kullanacak bu ayakkabıları. Uygun örneklem o yüzden çok doğru seçilmesi gerekiyor. Evet, şimdi araştırma sorusu nedir ona bir bakalım. Yapılan araştırmada doğru bilgi, buna veri diyoruz biz. Bilgi, veri elde edebilmek için hazırlanan uygun sorulardır. Bir sorunun araştırma sorusu olabilmesi için birden fazla cevap seçeneği olmalıdır. Herkesin aynı cevabı vereceği bir soru araştırma sorusu olamaz. Yani iki cevaplı da olabilir veya evet hayırlı bir soru da olabilir. Bu sonuçta e, bazı insanlar evet cevabı verir, bazı insanlar hayır cevabı verir. Ama herkesin evet cevabı vereceği bir soru araştırma sorusu olmaz mesela. Ee, örnek vermişiz. Demişiz ki sınıf arkadaşımıza soracağımız en sevdiğiniz ders nedir? Bu soru bir araştırma sorusu olur. Çünkü herkes mutlaka e, bir cevaptan farklı bir cevap verecektir yani. En az bir kişinin cevabı farklı olacaktır ama mesela sınıf arkadaşımıza soracağımız matematik öğretmenimizin adı nedir sorusu bir araştırma sorusu olmaz. Çünkü buna bütün sınıf aynı cevabı verir. O yüzden buna ne demiyoruz? Araştırma sorusu demiyoruz. Evet, iki tane daha kavramımız var. Bunlardan bir tanesi veri toplama. Bu neymiş? Bir konuda araştırma yaparken istediğimiz bilgilere ulaşmanın farklı yolları vardır. İşte bunlar veri toplama yolları. Ne mesela? Anket hazırlama, işte birçok soru sorarak içinde böyle bir yol kullanabiliriz. Doğrudan doğruya soru sorma, o konuyla alakalı ne öğrenmek istiyorsak onu sorabiliriz. Yüz yüze görüşmelerde de yine bunu öğrenebiliyoruz. Bir de gözlem yaparak da veri toplayabiliyoruz.
Evet, araştırma grubu araştırma sorularının yöneltileceği kişiler ya da gruptur. Şimdi örnekleme de buna benzer bir şey demiştik biz ama örneklem daha geniş bir kavram oluyor. Kişiler burada belirsiz. Mesela az önce şöyle örnek vermiştik. İşte futbolcular demiştik ama araştırma grubunda mesela atıyorum A takımının futbolcuları. Mesela veya işte A, B, C, D futbolcularına soracağım ben diyorum. Araştırma grubu birazcık daha böyle kişisel, kim olduğu belli olan grup. Evet, bir tane örnek yapalım şimdi. Mesela diyelim ki aşağıdakilerden hangileri araştırma sorusu olur? Mesela. Evet, bugün günlerden nedir diye sorarsak, mesela siz bugün çıktınız bir araştırma sorusu yapıyorsunuz. Arkadaşlarınıza soruyorsunuz. Tüm arkadaşlarınız bu soruya aynı cevabı verir. Hangi gün eğer yapıyorsanız bu araştırmayı o gündür günlerden ve buna herkes aynı cevap vereceği için bu bir araştırma sorusu olmaz. Hangi takımı tutuyorsun? Evet, bunda herkes farklı cevap verir. O yüzden bir araştırma sorusudur. Adın nedir? Yine buna herkes farklı cevap verir. Araştırma sorusudur. Okulumuzun adı nedir? Ee, yine bu araştırma sorusu olmaz. Çünkü herkes ne der? Tabii ki Vahide Aktuğ der. O yüzden bu da bir araştırma sorusu değil. Okula nasıl geliyorsun? Evet, kimisi yürüyerek, kimisinin annesi babası veya başka birisi getiriyordur, kimisi serviste geliyordur. Yine bu da araştırma sorusu olur. Hangi mahallede oturuyorsun? Evet, herkes farklı farklı yerlerde oturduğu için bu da bir araştırma sorusu olur. Ee, aşağıdakilerden hangileri Bursa ile ilgili araştırma sorusudur? Bakın burada birazcık daha ne yapmışız? Sınırlandırmışız. Araştırma sorusu olacak ama Bursa ile ilgili olmasını istiyoruz biz bir de. Mesela Bursa'nın ilçeleri nelerdir? Şimdi bu bir araştırma sorusu olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Çünkü bunu sorduğumuzda Bursa'nın kaç tane ilçesi varsa bütün herkesin cevabı o olur. Yani merkez ilçelerden başlarsın. İşte dersin ki Nilüfer, Yıldırım, Osman Gazi, işte diğer ilçelere devam edersin. Hepsini sayarsın tek tek. Bilemiyorsan bile en azından internetten açarsın bakarsın. Hepsini öğrenirsin. Bütün herkes aynı cevabı verecektir. Bunda bir kişisellik yok. O yüzden bu bir araştırma sorusu olmaz. Ama Bursa'nın en güzel ilçesi hangisidir diye sorarsan işte bu kişiden kişiye değişir. O yüzden de bu bir araştırma sorusu olur. Yine Bursa'nın en çok neyini seversiniz de yine herkesin farklı cevap vereceği bir soru olur. Araştırma sorusudur. Bursa'nın komşu illeri hangileridir diye bakacak olursak haritayı açarız. Bursa'nın etrafındaki bütün komşularını sayarız. Buna da herkes aynı cevabı verir. O yüzden bu bir araştırma sorusu olmaz.
Evet, gelelim sıklık tablosu ve sütun grafiklerine. Sıklık tablosu neydi? Verilerin sayılarla gösterildiği tabloydu. Biz araştırmamızı yapıyoruz, verilerimizi elde ediyoruz ama bunları ne yapmamız lazım? Güzel bir şekilde göstermemiz lazım. Bir tablo oluşturmamız lazım. Mesela en sevdiğimiz yemekler tablosunu yapmak istiyorsak işte bunu öğrencilerimiz mesela demişler, demiş ki ıspanak altı kişi demiş, makarna on beş kişi demiş, fasulye dokuz kişi demiş, köfteyi de on iki kişi demiş. Bunları bu şekilde ne yapıyorum ben? Karşılarına sayıları kullanarak yazıyorsam işte bu bizim sıklık tablomuz oluyor. Çetele tablosu neydi? O da verilerin sayı yerine bunları temsilen sembollerle gösterildiği tablo. Genellikle sayı yerine çentik atılır. Yani bir sayısı için bir tane çentik, iki için işte iki tane çentik falan. Bunu bu şekilde ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Mesela ıspanak altı idi burada. bir, iki, üç, dört, beşinciyi yan çizip altıyı da ne yapıyorum? Buraya e, diğer bir çentik olarak gösteriyorum. Buradaki sayıların e, işte ne karşılığı? Çentik karşılığı oluyor. Bu da neyimiz? Bizim çetele tablomuz oldu. Evet, son olarak sütun grafiği. Bu da tabloda düzenlenen verilerin eksenler üzerine sütunlar halinde gösterildiği grafik çeşididir. İşte bu bizim basit bir e, sütun grafiğimiz. Mesela demişiz ki burada öğrenci sayıları, bu da notlar, yani herhangi bir sınavın atıyorum e, not döküm tablosu, şey grafiği bu. Mesela işte notu bir olan üç öğrenci var. İşte notu iki olan on iki öğrenci var. Notu üç olan altı öğrenci var. Notu dört olan on beş öğrenci var. Ve notu beş olan dokuz tane öğrenci var demek oluyor. Evet, sütun grafiği de bu şekilde artık kitabımızdan alıştırma sorularıyla devam edebiliriz.